Sümme lem yetubu. Bunu yapan bu adamlar eğer işin sonunda bir de hiç tevbeye yanaşmamışlarsa, insan hata yapmış olabilir. Samimiyetle tevbe ederse eğer Allahu Teala tevbelere nasıl mukabele edeceğini kendisi bilir. Biz haşa Allahu Teala'nın nasıl davranacağına dair bir yol gösterici pozisyonumuz yok. Bir Rabbimize iman ettik, güvendik. O diyor ki böyle böyle fitne fücur iş yapanlar sonunda eğer bir de tevbe etmemişlerse, sümmelem yetubu, eğer tevbe ne demek? Tevbe ne? Bakın işte bizim mesela tevbe ve istiğfar kavramları noktasında da Kur'an'dan beslenen bir algıya ihtiyacımız var. Yani Kur'an-ı Kerim'in tevbe dediği şeyle bizim tevbe dediğimiz şey aynı değil. Maalesef ya, maalesef yani bu kadar Kur'an'dan kopuk bir gidişat yaşıyoruz yani. Bu kadar Kur'ansız gidiyoruz yani. En temel kavramlarımız bile Kur'an'ın içini doldurduğu şekilde hayatımızda değil maalesef. Tevbe sonuçtur. İstiğfar sebep, tevbe sonuçtur. İstiğfar gafara kökünden gelir. Bağışlanma dileğinde bulunmak demektir. Gafara. Bağışlanma dileğinde bulunmak. Gafere bağışlamak. İstiğfara bağışlanma dileğinde bulunmak. Şimdi bu Arapçada 35 tane bab var. İstifal babı şimdi bu. Bilmiyor adam istifal babının özelliğini. Ben ne yapacağım buna ya? 35 tane bab var. 35 tane bunlar. Bunların her birinin başka bir kalıba geçtiğinde aldığı ekstra manalar var. Gafere bağışlamak, istiğfare bağışlanma dileğinde bulunmak. O istiğferenin sininde bir talep manası vardır. Mesela tefaül babı diye bir bab var. Tefaül babı genellikle iki taraf arasındaki ortaklık manasını verir. Bir manası daha var. Tefaül babının en önemli <laughs> manalarından biri olmayan bir şeyi olmuş gibi göstermek. Yani yalan konuşmak. Mesela bir adam meriltu dedi mi hastaladım demektir. Temaraztu derse hasta değilken hasta göründüm, numara yaptım demektir. Tefaül babının böyle bir özelliği var. Yani bu bablar önemli şeyler. Bunların hiçbirinden haberi yok vatandaş. İşte öyle <laughs> sözlükten gidiyor yani. Bu olmaz. Olmaz yani. Kayaya çarparsın, mahcup olursun. Lüzum yok. Ha tevbe de işte o gafere, istiğfarın sonucudur. İstiğfar bir kabahatten dolayı özür beyanında bulunmak, bağışlanma dileğinde bulunmak demektir. Tevbe de o bağışlanma dileğinde bulunulan konuyla alakalı tersine bir yöneliş ortaya koymak demektir.
Yani tevbe geçmişe dair bir kavram değildir. Tevbe ana ve geleceğe dair bir kararlılıktır. O günah dediğim davranışlardan vazgeçtim ifadesi istiğfardır. Tevbe de bu istiğfarda düzgün, samimi olduğunu gösteren bir yönelişin adıdır. Tubu ilallahi. Allah'a tevbe edilir. Allah'a yönelinir. Biz adamlardan tevbe alıyoruz bak. Adamdan tevbe almak. Adamdan nasıl tevbe alınır ya? Adamdan tevbe alınır mı? TEVBENİN adresi Allahu Teala'dır ya. Adam kim? Nasıl bir gidiş bu? Neyin nesidir ya? Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel müminun. Ey müminler, hepiniz sadece Allah'a dönün. Allah'a tevbe edin diyor. Nur suresinin 31. ayeti. Tahrim suresinin 8. ayeti. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Samimi bir şekilde hepiniz Allah'a tevbe edin. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel müminune lealleküm tuflihun. Kurtulmak mı istiyorsunuz? Hepiniz topluca Allah'a tevbe edin. Ya Allah'a tevbe edilir, adama tevbe edilmez, gözünü seveyim. Allah'tan böyle bir bekleyiş içerisine girilir. Adamdan girilmez. Ne fark eder diyor. O da diyor Allah'tan geliyor. Ne malum? Nereden biliyorsun? Nasıl bir garanti var elinde? Ne gerek var sonra? Niye böyle bir dolaylı işin içine giriyorsun? Doğrudan Allah'tan istemek varken hayırdır ya. Bahaneler hazır, ben size söyleyeyim. O diyor ki yo, herhangi bir mekanın üzerinden şey yapmayın yani. Herhangi bir mekan ve herhangi biri, herhangi bir yere gitmekten filan onlardan söz etmiyorum ben. Orayla ilgilenmiyorum. Hangisi olursa olsun dert değil. Adamdan değil, Allah'tandır bu beklentinin adresi o. Öyle diyor Kur'an-ı Kerim. Adama yönel demiyor, Allah'a yönel diyor. Sümme lem yetubu. Bu adamlar da tevbe etmediler. Yani yaptıklarının yanlış olduğunu fark edip hakikate yönelmediler. Böyle olunca felehum azabu cehenneme. Bunlar için bir cehennem azabı söz konusudur. Ve lehum azabul hariki, ve bunlar için yakıcı bir azap söz konusudur.